Abim de gidiverdi herhalde. Bir çıkıp baksak mı? He, bence de çıkar. Yoksa burada çömelik bekleyip durur saatlerde. Şırıl şırıl su sesi de var. Vallahi koyvereceğim gidecek şimdi. Aşık suyu olacak sene abdest suyu.
Kimdi kız onlar? Ben seçemedim.
İlk günle Cüneyt'in abisi.
Fazla oyalanmayan. Birazdan eve giden de akşam için yemek yapıveren. Babamla aç dönerler tapudan, hadi. Aa, kızlar nerede?
Onlar biraz yukarıda kaldılar.
Ne? Gülgün, Nazgün, Songün neredesiniz?
Ya abam kızacak vallahi.
Belli olmaz. Belki işin sonunda sevinebilir de.
Vallahi bana bakın. Ben bu çocuktan çok umutluyum ha.
Nerede bunlar ya? Dur.
Dur ya tamam. Gelirler birazdan.
Ya sen de iyice alıştın yani beni böyle şey tutmaya.
E öyle. Çok alıştım. Bırakamıyorum. O yüzden konuşmak istiyorum artık seninle.
Ay baş başa ne konuşacağım seninle ya?
Ya bak ne olur izin ver bana. Kalktım senin peşinden ta buralara kadar geldim.
Benim peşimden.
Evet. Sen benim buraya tarla satmak için geldiğimi falan mı düşünüyorsun? Ben tamamen senin için geldim. İstanbul'da buluştuğum kızın Düzgün amcanın kızı olduğunu anlayınca bu bir mucize dedim.
Abo! İstanbul dedi. Ne İstanbul'u kız?
Alık.
Ya düşünsene bir. İnternetten bir fotoğraf görüyorsun ve aklın başından tamamen gidiyor. Sonra kadere bak, bizi nasıl bir araya getiriyor. Sence bu mucize değil de ne?
Yani olabilir.
Olabilir mi? Bu mu ya? Ha ama doğru. Ben mucizeden kafasına tava yemiş adamım. İstanbul'da tamamen beni yanlış tanıdın. Ben öyle bir insan değilim.
Nasıl bir insansın?
Yani bak artık ben tamamen seni düşünüyorum. Hatta dün gece rüyama bile girdin.
Ne ettin lan rüyanda benimle?
Al bak, aynı böyleydi rüya. Ben sana yalnızlığımı paylaşmak için değil, yanlışlığımı silmek için seni seçtim dedim. Sen bana ne dedin biliyor musun?
Bilmem.
Peki, tamam. Ben sana yalnızlığımı paylaşmak için değil, yanlışlarımı silmek için seni seçtim desem. Sen bana ne dersin?
Ben seni hayattaki yalnızlığımı paylaşmak için değil, yanlışlığımı paylaşmak için sevdim. Eğer sensiz yanlışlarla doluymuş. Seninle onları silmek istiyorum ben.
Silgi miyim lan ben?
İnanmıyorum ya. Aynısı. Aynı cevap. Ya bak gör, ne kadar iyi tanımışım seni değil mi?
Demek senin yanlışlarla dolu bir hayatın varmış. Öyle mi?
Senden öncekiler yanlışmış.
Telefon.
Telefon ne ya?
Açsana, niye açmıyorsun? He, bak yanlışlarından biri arıyorum. Neyse seni yanlışlarına baş başa bırakayım. Hı. Şöyle geçeyim.
Yine meşgule verdi.
Bak, kendin söyle. O benim yanlışımdı. Sen hayatında hiç yanlış yapmadın.
Yaptım. Sana kanıp İstanbul'a gelmek hayatımda tek yanlışım.
Ne yapacağım ben bu kızla ya?
Abo, kızla. Abama aşık olup duru. <laughs> Aba, gittiler. Hadi çıkam artık. He, çıkam. He, koş. İlkgün geliyor. Yine mi kız? He.
Bak, sana bunun yanlış olmadığını anlatacağım.
Nasıl anlatacaksın? Yarın İstanbul'a gidiyorum.
Tekrar gelirim. Sonra sen gelirsin.
Nereye?
İstanbul'a. İnan bana, seni alıp bir gün gideceğim buradan.
He. Sen de şuna inan. Ben bu köyden ayrılıp da hiçbir yere gitmem.
Gelirsin. Çünkü ben seni buna inandıracağım.
Hmm, oldu canım. Hadi inandır da gören bakayım. He, bak telefonun gene çalıyor. Eminim yanlışın arayıp duru. Ah! Dur ya, ne yapıyorsun? Düşeceğiz.
Düşmeyiz. Merak etme sen.
Açsana telefonunu, çalıp çalıp duru.
Ya bu nasıl bir şekil ya? Açmıyor telefonunu.
Meşgule alıyor mu?
Almıyor. Çalıyor.
Telefon ne olacak?
Umurumda değil.
Oh be, telefon sustu. Hmm, yanlışlığın vazgeçti herhalde.
Sen boş ver yanlışlığı da. Nereye kadar kaçacaksın benden böyle? Onu söyle.
Sen vazgeçene kadar.
İyi de ben senden vazgeçmeyeceğim ki. Seni alıp gideceğim buradan. Baba?
Babam! Babam geliyor. Kaçın, kaçın, kaçın. Ay, dur.
Ne yapıyorsun ya?
Git, git, git. Gelmesinler. Gitsene ya.
Nereye gideyim?
Git. Ay canım ya.
Lan Reşat! Reşat var! Reşat! Şuna bak ya. Allah Allah! Reşat!
Baba?
Ne yapıyorsun lan burada?
Hiç. Manzaraya bakıyordum ben öyle.
Ha.
Gezmeye çıktım ya.
Ha.
Çok güzelmiş buralar. Ee, siz ne yapıyorsunuz burada?
Biz o Sansar Reşat'ı arıyoruz. Onun yüzünden tapu dairesine gidemedik. Yalancı ikimizi de kandırdı. Buralardaymış o. Nerede gördün mü?
Reşat teyzemleydi. Teyzemi ara, o bilir.
Ya nereden arayayım? Onun telefonuna ulaşılmıyor ki.
Abimi ara.
Hangi abi? Ha ha, Koptageli, Koptageli, tamam.
İlkgün. İlkgün. Hadi gel, gel.
Ay. Ha. Ne oldu? Gittiler mi tamamen?
Evet. Hem sen niye saklanıyorsun ki?
Nasıl niye saklanıyorum ya? Babama mı yakalansaydık baş başayken?
Ya ne alakası var? Biz evden izin alıp çıkmadık mı? Haberleri var onların.
Sahi lan. Ay ne bileyim böyle bir anda şey yaptım işte. Heyecan yapıverdim. Sanki kaç kere biriyle baş başayken babam geldi ha?
Kaç kere?
Hiç.
Hadi ya.
Bana bak. Senin anlayacağın benim hiç yanlışım yok. O yüzden yanlışlarımı sileceğim de hiç kimseye ihtiyacım yok.
Tamam. Tamam ya, tamam. Sakin ol. Ne bu gerginlik? Tamam, geçti.
Yok daha geçmedi. Döne, yaprak, gelin bakayım.
Ya.
Bunlar nereden çıktı ya?
Mağaranın dibinden. Geç. Ne yapıp durunuz siz burada?
Biz bizim evde hayalet görüverdik de gelip buraya saklanıverdik.
Hayalet mi?
He, bizim koca karı var ya. Babaannem, babaannem. He, bizim sizden acilen koca karının tepsisini almamız lazım.
Ya ne diyor bunlar ya?
Ya boş ver. Kim bilir ne gördüler de hayalet diyorlar.
Değil de bizim tepsiyi almamız lazım.
Ya başlatmayın şimdi koca karınıza da tepsinize de. Kızlar, şimdi siz bana deyiverin bakayım. Biz buradayken Ferit'le konuştuklarımızı dinlediniz mi?
He, dinledik tabii. He, dinledik. Hem de hiçbir şey duymadık. Su sesinden şarıl şarıl hiçbir şey duyulamıyorum.
He, hatta bu şarıltıdan benim çok çişim geliverdi. Yürü kız ama altıma işeceğim şimdi.
He, benim de. Koş.
Gidin kızlar gidin hadi. Dikkat edin. Oh ya. İyi ki bunlar bir şey duymadı. Bunlar var ya bir şey duysalardı herkese anlatırlardı. Sonra da babamdan izinsiz İstanbul'a geldim, herkes öğrenirdi. Ben de yana yana yanardım.
Yani bu durumda köyden bir erkek için çıkmış ilk kız sen olurdun. Bakma bana öyle. Durum bu.